Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir model anlatımı ile tekrar sizlerle birlikteyiz. Nako Estiva ip kullanıyorum. yüzde elli pamuk, yüzde elli bambu olan bir ip. Burası da renk numarası. yüz gramı üç yüz yetmiş beş metre olan bir ip. Ben bu ipi üç numara şişle çalışmak istiyorum. Modelim iki ve katlarından oluşuyor. iki ve katlarını ayarlayarak önce şişe takmanız gerekiyor. İlmeklerimi ayarladıktan sonra hemen örmeye başlıyorum ve şu anda örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. bir, iki ilmek düz olarak ördüm. Bir tane ilmek doladım ve tekrar iki ilmek düz olarak örüyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum ve iki ilmek düz olarak örüyorum. Arka yüzden iki ilmek düz olarak örüyoruz ve her iki ilmeğin arasında bir tane ilmek doluyoruz. Böylece burada bir tane yeni ilmek elde etmiş oluyoruz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ya da örgüör nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Aynı şekilde iki ilmeğimi düz ördüm. Bir tane ilmek doluyorum ve kenar ilmeğini örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada dolayarak artırdığım ilmeğim var. İpim arka tarafta iken bu ilmeği örmeden atlatıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum ve iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu örmeden atladığım ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden atlatarak bırakıyorum. Şimdi tekrar aynı şekilde dolayarak artırdığım ilmeğime geldim. İpim arka tarafta. Bu ilmeği örmeden alıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Sonraki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve bu bir önceki sırada doladığım, örmeden atlattığım ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden atlatarak serbest bırakıyorum. Arka tarafta artırmış olduğumuz ilmekleri ön tarafta bu şekilde yok ediyoruz.
Dolayarak artırdığımız ilmeğimizi alırken ipimizin arka tarafta olmasına dikkat ediyoruz. Sonrasında ipi ön tarafa alarak iki ilmek ters örüyoruz ve dolayarak artırdığımız ilmeğimizi bu iki ilmeğin üzerinden atlatarak serbest bırakıyoruz. Aynı şekilde atlatarak bıraktım. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzden ikinci sırayı tamamladıktan sonra tekrar arka yüze geçiyorum. Arka tarafa geçtiğim zaman ilk başlangıçtaki işlemleri burada tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini alıyorum. İlk iki ilmeğimi önce düz olarak örüyorum. Toplamda üç ilmek ördükten sonra bir tane ilmek doluyorum ve iki ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. Her iki ilmeğin arasında bir defa ipimizi şişimize dolayarak yeni bir ilmek artırıyoruz. Hem arka yüzü hem de ön yüzü kullanılabilen bir model. Şimdi biraz daha ilerlediği zaman göreceksiniz her iki yüzü de rahatlıkla örgülerde kullanılabilir. Bir ilmek doluyoruz. Arada iki ilmek düz olarak örüyoruz. Bir önceki ördüğümüz modelde ilmeklerimiz ikişerli gruplar halinde. Aynı şekilde bu ikişerli grupları tekrar düz olarak örüyoruz. Ve bu ikişerli grupların arasında bir tane dolayarak ilmek artırıyoruz. Son iki ilmeğimi de aynı şekilde düz ördükten sonra bitişi tekrar bir ilmek dolayarak yapıyorum. Kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini alıyorum. Burada doladığım, artırdığım yeni ilmeğim var. İpimi arka tarafa alıyorum ve bu ilmeği örmeden atlatıyorum. İpimi tekrar ön tarafa geçiriyorum. İki ilmeğimi ters örüyorum. Ve bu dolayarak artırdığım ilmeğimi atlatarak bırakıyorum.
Aynı ilk başlangıçtaki işlemleri burada tekrarlıyoruz. Benim kullandığım ipim yazlık örgülerde kullanılabilecek oldukça ince yapıya sahip bir ip. Bunu orta kalınlıkta veya daha kalın iplerle çalıştığınız zaman modelinizin görünümü de tamamen değişecektir. İki ilmeğimi ters örüyorum. Doladığım ilmeğimi bu iki ilmeğin üzerine atlatarak bırakıyorum. Atlattığımız ilmeğin yönü de bakın ters durduğu için buradan atlattığımız zaman arada fazla bir ajur delik oluşmasını da engellemiş oluyoruz. Biraz daha ilerleyince göreceksiniz. Tekrar doladığım ilmeğimi alıyorum. Kalan iki ilmeğimi ters örüyorum. Ve bu doladığım ilmeği iki ilmeğin üzerine atlatarak bırakıyorum. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlamış oluyorum. Gördüğünüz gibi ilerlediği zaman aralarda artırdığımız ilmeklere rağmen herhangi bir ajur bulunmuyor. Kullandığım ipimin ince olmasına rağmen oldukça sıkı yapıda bir örgü oldu. Burası da arka yüzü. Dediğim gibi her iki tarafı da gayet muntazam kullanılabilir bir örgü modeli. Sizler hangi tarafını beğenirseniz o tarafı kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu kalın iplerle aradaki bölümler haroşalı, kabarık daha belirgin olacaktır. Yeni model anlatımlarında tekrar görüşmek umuduyla yapmayı düşünen herkese şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.